Bir Güngör Sağ filmi. Nurcan. Yasemin'de bir Güngör Sağ filmi yazdı. Açık renk duvarda bulanık görünen bir tablo.
Oo kaçak, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyidir be abi, ne olsun. Uğraşıp gidiyoruz işte, derslerine gidip geliyoruz. Yoğunuz bu aralar, malum sınav da yanaştı.
Tablonun önüne gelip oturdu. Esmer biri.
Ziya abi.
Hop.
İki çay versene abi.
Eyvallah gençler, getiriyorum. Açık mı olsun?
Benimki her zamanki gibi abi. Tek şeker.
Esmer genç adamın yakın yüzü ve tablo dışında başka hiçbir şey görünmüyor. Esmer adam dalgın gözlerle bir süre düşündükten sonra tuşlu telefonundan arama yaptı, bekliyor. Siyah kısa saçlı zayıf biri. Cevap alamayınca telefonu kulağından indirdi. Sıkıntılı halde önüne bakarak düşünüyor. Tıraşlı yüzünün hatları yuvarlak, üzerinde siyah bir tişört var. Bakışları hala sıkıntılı. Telefonundan bir kez daha arama yaptı. Cevap alamayınca kapattı. Yüzü hala yakın. Başını sıkıntıyla önüne eğmişti, kaldırdı. Dalgın gözlerle önüne bakıyor. Bir kez daha arama yapıp telefonu kulağına götürdü, bekliyor.
Hay Allah, meşgul herhalde.
Başı önünde düşünüyor. Sandalyesinde doğruldu. Düşünceli bakışları önünde. Sıkıntıyla iç çekerek sağına doğru bakındı. Ortama göz gezdiriyor. Sandalyesinde öne doğrularak yerden bir şey alıyormuş gibi kısa bir anlığına eğildi. Bakışları yine önünde. Bir kez daha telefon etti.
Alo Nurcan, ne haber? Nasılsın? Yarın müsait misin? Sana önemli bir şey söyleyeceğim de. Hı hı. Arkadaşlarla her zaman buluştuğumuz kafe var ya. Tamam. Hı hı. Yarın 3.30'da. Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Yüzünde belli belirsiz bir tebessümle arkasına yaslandı. Yine düşünceli.
Yavaş yavaş çöken siyahlık tüm ortamı içine aldı. Karanlık. Yeşillik bir yer. Çıka gelen esmer genç adam yeşilliği arkasına alarak oturdu. Fuşya rengi tişört giymiş. Yüzü yakın, bakışları telefonunda. Öne eğik başını kaldırdı. Yine düşünceli bakıyor. Yüzü ve arkasındaki yeşillikler dışında bulunduğu ortama dair hiçbir şey görünmüyor. Düşünceli bakışlarını önünde dolaştırdı.
Merhaba Güngör.
Merhaba, hoş geldin Nurcan.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sen?
İyiyim ben de, sağ ol. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Dershaneye gidiyor musun?
Evet.
Sadece Güngör'ün yüzü görünüyor.
Neler yapıyorsun başka?
Ne yapalım? Dershaneye gel. Dershane eve geldim. Evden de buraya geldim işte.
Hı hı.
Senin nasıl gidiyor dershane?
İşte kötü gidiyor biliyorsun.
Nasıl sınava az kaldı.
Evet, az kaldı. İşte ben bir tek coğrafyayı seviyorum. Bakalım. Çok da umudum yok. Senin nasıl gidiyor?
Benimki güzel.
Neler istiyorsun?
Ben rehberlik psikolojik danışmanlık istiyorum.
Oo, güzel.
Puanları da biraz yüksek biliyorsun.
Evet.
Sınava da az kaldı.
Hı hı. İnşallah olur.
İnşallah. İnşallah sen de istediğin yeri kazanırsın.
Teşekkürler inşallah. Güngör niye buluştuk? Neden çağırdın beni?
Güngör heyecanla gülümsedi.
Nurcan, ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ama defalarca söylemeye çalıştım ama söyleyemedim.
Mahcup bir halde bakışlarını önüne indirdi.
Ya Nurcan, ya ben senden hoşlanıyorum. Seni seviyorum. Defalarca söylemeye çalıştım ama söyleyemedim.
Mahcubiyetten Nurcan'ın yüzüne bakamıyor.
Hemen cevap vermek zorunda değilsin, istersen biraz düşün. Kararını öyle ver.
Bediye abla biliyor mu?
Evet, Bediye abla herkes biliyor.
Ne zamandan beri Güngör?
İlk karşılaştığımız zamanlardan beri başladı işte 2000 yılın 2001 yılından beri.
Niye daha önce söylemedin bunu Güngör?
Ya söyleyemedim. Tepkinden çekindim. Nasıl bir tepki alacağımı bilmiyordum. Cesaret bulamadım kendimde.
Güngör, biliyor musun, ben birkaç gün önce sözlendim.
Ne?
Evet. Neden daha önce söylemedin Güngör bunu?
Güngör üzülerek başını önüne eğdi, kara kara düşünüyor. Başını üzüntüyle önünde duran beyaz çiçek buketine yaklaştırdı. Başını kaldırıp Nurcan'a baktı.
Ama Güngör, hayatım bana bağlı değil biliyorsun. Başka insanlar çıkar karşına. Ama bunu duyduğuma çok üzüldüm.
Güngör yüzüne bakamıyor.
Bediye abla biliyor mu peki?
Evet, biliyor.
Bu kadar zaman içinde mi taşıdın Güngör?
Güngör üzgün haliyle başını önüne eğdi. Güngör başını kaldırdı. Üzgün bakıyor.
Söyleyemedim.
Umarım başkaları çıkar karşına. Ben gitmeliyim şimdi. Üzgünüm Güngör, görüşürüz. Hoşça kal.
Güngör kahrolup elini yüzüne kapadı. Elini başına götürdü. Saçlarını sıvazlıyor. Elini yine yüzüne kapadı. Islanan gözlerini silip arkasına yaslandı. Bakışları önündeki boşlukta. Bir çay bahçesindeki masada oturuyor. Önünde çiçek buketi ve yarıya inmiş ince belli çay bardağı var. Güngör hayal kırıklığıyla kara kara düşünüyor. Siyah zeminde beyaz harflerle Nurcan yazdı. Jenerik akıyor. Yazan ve yöneten Güngör Sağ. Güngör, Güngör Sağ. Nurcan, Esra Demirkan. Yönetmen yardımcısı Çağla Zencirci. Görüntü yönetmeni Cenk Örtülü. Kurgu Tristan Mönier. www.sebeder.org.